Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önceki videomda Roblox'a neden giriş yapamadığımız hakkında bazı bilgiler vermiştim. Ve şimdi arkadaşlar o konuyla alakalı güncel bilgiler sizlere aktaracağım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar sabahtan beri oyuna hiçbir şekilde giriş yapamıyoruz. Ha ama iki üç kere böyle oyun gitti geldi. Böyle iki üç kere bir oyunlara girildi çıkıldı. Ama ondan sonra tekrardan kapandı gitti. Ve şimdi son halini sizlere göstermek istiyorum. Şu anda arkadaşlar ben P C'den girdim. Kendi bilgisayarımdan. Mobilden nedir ne değildir onu bilmiyorum. Mobilden hiç denemedim. Şu anda arkadaşlar ben bilgisayarımdan girdim ve böyle bir ekranla karşılaştım. Ve Türkçesini sizlere aktarmak istiyorum. İşleri daha harika hale getireceğiz. Yakında geri döneceğiz diye bir açıklaması var bu ekrandaki cümlenin. Yani arkadaşlar anladığımız üzere Roblox'ta bir proje üzerinde Roblox çalışıyor. Ve şu anda o yüzden Roblox'a hiçbir şekilde giriş yapılamıyor. Yani arkadaşlar belki bilenleriniz vardır. Roblox birkaç zamandır, böyle birkaç haftadır bir güncelleme ile alakalı bir haberler veriyor bizlere, böyle Instagram hesabından olsun, Twitter hesabından olsun. Zaten bu internette de dönüyordu. Belki görenleriniz karşınıza çıkmıştır, bilemiyorum. Benim çıktı ve ben zaten araştırdım ondan sonra bunu ve gerçekten de doğruymuş. Avatar güncellemesi o tarz böyle bir farklı bir şey geliyor arkadaşlar ama çoğunuzun beğenmediği bir şey. Ben de hiç beğenmedim arkadaşlar. Şimdi o güncelleme ile alakalı bir video göstermek istiyorum sizlere.
Work that our people from a room team have done.
Şu anda ekranda gördüğünüz arkadaşlar Roblox'un yapımcısı David.
And ultimately, this is called Time to Smile.
Gördüğünüz üzere burada bizlere bir video, bir güncellemeden, bir projeden bahsediyor.
We are going to have the ability within Roblox for finally capturing that facial animation and animation and emotion that we all want.
Şu anda alt yazıyı sizler de okuyorsunuz zaten. Ben daha önce videoyu okudum. Siz de bir görün, izleyin.
Um, if you so, all right, thank you, yeah. Hmm. And we have a guest star, um, I think coming to us from Roblox. So let's take a look. I think we have a guest star. Here he comes. So,
Hey, this is Dave inside of Roblox rather than live on stage with all of you.
Bu kısımda da arkadaşlar canlı olarak bizlere gösteriyor Roblox'un yeni halini. Gerçekten çok çok üzgünüm yani.
I'm just giving you a snap view of what I'm gonna be like when we're tracking my face and my voice.
Umarım Roblox'un ana şeyine bu gelmez. Bilemiyorum artık. Görüyorsunuz.
All the great work that's going on here.
you, Dave. <laughs>
Back to the real Dave.
Woo! All right.
Benim Roblox'a gelmesini tahmin ettiğim güncelleme bu arkadaşlar. Ya umarım gelmez diyorum. Çünkü bu gerçekten bir güncelleme değil. Bu bayağı oyunu baştan yaratıyorlar. Yani böyle saçmalık mı olur diye düşünüyorum ben şahsen. Yani umarım böyle bir güncelleme gelmez ama tahminim o yönde. Her neyse şimdi bu güncel bilgi videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım daha güzel haberlerle tekrardan karşınızda olurum. Hoşçakalın. Bay bay.